Sinan Oğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin Özgür Özel'e akıl verdikleri videoları seyrettim arkadaşlar. İkisi de Atatürk'ten bahsediyorlar ve kongrede yaptığı konuşmadan bahsediyorlar. Orada birine selam vermişsin, e, gözünün önüne bak, aklını başına topla diyorlar. Direkt de hemen hemen bu lafları söylüyorlar. Şimdi bu iki büyük devlet adamını dinlemesini Özgür Özel'e ben de tavsiye ediyorum. Çünkü bu iki devlet büyüğümüz iktidarı bir şekilde yakalamış insanlar. Senin de hedefin iktidara gelmek değil mi Özgür Özel? Bir parti ve partinin başkanı iktidara gelmeyi hedefler. O zaman bu iki devlet büyüğümüzden faydalan. Nasıl geliniyor iktidara sor. Öyle selam verdiğin yere selam aldığın yere dikkat et. Mesela bu iki devlet büyüğümüzün bu adam T R T'ye nasıl çıkar, T R T'de nasıl konuşur filan dedi mi demedi mi araştır, bul. Onları da sen konuş. Tamam mı? Öyle de, Devlet Bahçeli'yi ve Sinan Oğan'ı evinde ziyaret et. İlla ziyaret edeceksen. Kılıçdaroğlu'nun evine gitmişsin. Gidip durma artık. Kılıçdaroğlu da Deniz Baykal'ın evine gidip duruyordu. Gidip durmayın artık. Geçmiş geçmişte kalsın. Gözünüzün önüne bakın. Aklınızı başınıza toplayın. O İmam Bakırlardan filan kurtulun. Onlardan artacak paraları böyle büyük devlet adamlarıyla görüşmelere harcayın. İşte böyle ya. Her şeyi de ben söyleyeceğim de siz de yapacaksınız.